Arkadaşlar manyak bir yerdeyiz. Durmak zorunda kaldım. Bakar mısın? Yağmur yağıyor. Çeteler beni izliyor arkada. Tayland'ın en tehlikeli bölgesindeyiz. Girer girmez arabanın anasını siktiler. Gördüğünüz gibi anasını siktiler arabanın. Bak şu ipleri göstereyim size. Çetelere bak amına koyayım ya. Arabanın anasını ağlattılar. İnsanlara saldırıyorlar şurada. O siktir, ne oluyor lan? Oğlum open the door lan. Yağmur da yağıyor ama sırf buraya bu çekimi yapmak için geldim. Amına koyayım, çalmazlar telefonu umarım. Tayland'ın en tehlikeli bölgesindeyiz. Most dangerous in Thailand, this city. <laughs> Evet, ulan yağmur da geldi. Bak şimdi inceden yürümeye başlayalım. Zaten saldırır götler bize gelip. Bak. Bak piçlere bak. Ananı sikeyim, çok saldıracaklarmış gibi duruyor lavuklar. Acayip yağmur hızlandı. Kuyruğuna basıyorduk lavuğun. Ananı sikeyim. Lavuk tırstı. Bak çavalara baksana nasıl dizilmişler ama. Ne yapıyor lan? Şimdi asıl bunların evine çıkıyoruz birader. Bak burası maymunların evi. Şimdi buraya bir girelim. Aynı zamanda acayip de bir yağmur var. Hafif yavaşladı. Videoyu çekmek için yağmurun bitmesini bekledim. Hint fakiri gibi takılıyor lavuklar burada bak. Ne yapıyorsun lan? Bak sinirli minirli lavuklar. Telefonu çalmasınlar da yeni aldık ama.
Hello. Bak direkt para istedi amına koyayım. Kolayครับ Ha? Oha falan 50. Scan ได้ไหม Bak yağmurda burada lavuklar nasıl bir ortam kurmuşlar. Ne kızıyorsun lan piç? Lavukların evi burası. Ya. Arkadaşlar sopa verdiler bize. Gelirse patlatın diyorlar ağzını yüzünü. Bu şekilde. Şimdi bir turlayalım bakalım. Saldıra neden olursa amına vururuz ibneyi. Bak. Ananı sikeyim. Oğlum çok da kalabalıklar. Tekim he. Tek kaldık ortamda. Lavukların sıfatlara bak lan. Vay amına koyayım. Lavuklar ne güzel ne tatlı takılıyorlar bak. Sıçan gibi ıslanmışlar oğlum. Burada niye duruyorsunuz lan? Oğlum şuraya bak lan. Her yerde lavuklar. Ananı sikeyim. Evleri çok güzel ama lavukların. Kıskandım evin ibneleri. Bak bak bak. Bir tanesi yeni doğum yapmış galiba. Bak. Oha kavga çıktı. Ayrıldı lavuklar. İbnenin biri geldi amına saldırmaya. Fena ıslandım ama ya. Harbiden fena ıslandım. O ne lan? Nasıl bak amına koyayım ya. O ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun lan? İçe bak. Ananı sikeyim. Islak ıslak gelme kafamıza gözümüze şimdi amına. Ha lavuklara bak ne güzel. İyi birader saldırmıyor bunlar. Normalde saldırdıkları videoları çok izledim. Ondan aklım gidiyordu amına koyayım.
Oğlum çavalar ne güzel evleri var birader ya. Ne güzel evi var lavukların ya. Şuna bak. Bu da mı gelecekti başına oğlum? Oğlum ibne bir hareketlendi orada bir tanesi, aklımı aldı amına koyayım bak. Budaya çökmüşler komple amına. Bu ne yapıyor lan orada? Ne oldu lan? İzliyor bak çava. Haber verecek sağa sola. Bir sıkıntı çıkarırsam diye. Değişik ortam. Şehrin göbeğinde maymunlar ele geçirmiş birader şehri. Böyle de değişik bir ortam. Şş, ne yapıyorsun lan? Bu ne yapıyor orada? Şş. Hop, ne yapıyorsunuz lan? Dayı oğlum. Arkadaşlar sırılsıklam olduk. Hale bak, saç, baş, tişört battı komple, gittik. Şimdi bu maymun turunun sonuna geldik. Bundan sonra bir yere daha geçeceğiz. Güzel bütün yerleri tanıtmaya çalışıyorum. Ama bu maymunlu yere ben tekrar geleceğim. Bu kadarla kalmaz. Yağmurdan dolayı çok bir eğlenemedik. Çavolara ben normalde edible ayarlamıştım. Edible verecektim. Yağmurda edible'lar mahvolur diye çıkaramadık, edemedik falan filan. Sürekli hızlanıyor zaten yağmur. Duman üfleyecektik, onu da üfleyemedik. Ama burayı ben not aldım. Burası benim hoşuma gitti, bu şehir. Acayip maymun var. Ben bu şehirde pislik yapacağım bu arada. En büyük mafya burada bak. Arkamda gördüğünüz gibi en büyük mafyalar burayı ele geçirmiş. Ortam çok güzel bu arada. Tarihi eser. Bak çavalar orada ekip kurmuş amına koyayım bak. Bak. Şunu görüyor musun lavuklar? Sarılmışlar birbirlerine. Maymun cehenneminden çıktım. Acayip bir yer. Çok güzeldi. Bu arada her yer maymun. Bildiğin şehrin belli bir bölümünü ele geçirmişler. Hani diyorlardı ki şehrin her yerini ele geçirmişler ama öyle bir şey yok. Sadece bir bölümdeler. Yani inşaat halinde olan binalara çökmüşler bu arada. Adamlar devam edememiş. Kalmış öyle. Onların olmuş. Bildiğin maymunların olmuş yani. Banka gördüm bir tane maymunların dibinde kocaman banka, kapısına götünü sokuyordu maymun. Öyle bir ortam var yani. Bize saldırmadılar yağmurdan dolayı. Büyük ihtimalle saldırırlar diye sopayla gezdik zaten. Tam %100 detay çekim yapamadım. Yağmura denk geldik. Halimden de belli. Hazır gelmişken çekeyim bari dedim. Yağmurda çektim yani sizin için. Yani yola çıkıyorum şu anda, tam şu anda 1 saat 20 dakika sonra Saraburi diye bir şehirde olacağız. Saç sakalı da keselim artık. Bu ne?
Tam Asya'da olduğum belli olsun diye Asya bıyığı bıraktık biliyor musun? Hani yabancılık çekmeyelim. Çünkü en tehlikeli bölgelere giriyoruz biliyor musun? Arkadaşlar şehrimizi değiştirdik. Maymunlardan sonra Saraburi'ye de geldik. Otelimize yerleşeceğiz. Otelimizde bir gariplik var. İnternetten bulduğumda çok güzeldi. Jacuzzi falan, private bölümü falan var. Ama otel tam yan kısmına fabrika açılmış ama. Cayır cayır duman atıyor. Arkada da bir fabrika var. Şu an şu yeşillikten dolayı görünmüyor. Göstereceğim. Şu kısımda otel başlıyor artık. Bungalovlar var. Çok güzel. Tam detaylarını da göstereceğim. Ortaya sahte bir göl yapmışlar. Fotoğraflarda bu gölü de gerçekten büyük gösteriyorlardı ama değil amına koyayım. Sahteymiş. Her neyse olur böyle aksilikler ufak tefek ama yine çok güzel burası. Biz dumanımızı alıyoruz. Odamız temizlendi. Bu sırada bir odanın içine geçelim. Bakalım nasıl bir yer, nasıl sürprizler bizi bekliyor. Hemen görelim. Yeni baş ağrısı birader. Bu akşamın baş ağrısı bu. Odanın içi de bu şekilde. Böyle bir perde koymuşlar buraya. Birader perdenin arkasını bir açıyorsun, leş yuvası amına koyayım. Manzara falan yok. Bak alttan bakabileceksin azıcık. Bakabilirsin. Burada projeksiyonumuz var. Akşam bakalım yağmur olmazsa açarız bunu da. Şöyle bir sinek savarımız. Klimayı böyle koymuşlar tam yatağın üstüne. Öleceğim bu akşam. Gör. Soğuktan donacağız. Bu ne lan? Bunun içindeki bir şey var mı? Vay amına. Her neyse. Dolabımızda garanti bir şey yoktur. Unuttum göstermeyi. İşte cips mips bunlar bedava. Ama biramız var. Bunlara kesin para kitlerler. Fiyatlar da bu şekilde. Bira 50 baht. İyi. Ne oluyor lan?
Bu şekilde odamız. Bak tuvaleti de, oda burası. Tuvalet de hemen buraya koymuşlar. Ayrı bu arada odadan tuvalet. Duşu bu şekilde iyi. Açık duş. Güzel. Tek işte sıkıntı bu oteldeki şu oldu birader ya. Şuna bakar mısın? Hemen size güzel bir... O ne lan? Helikopter de gidiyor. Ay. Önce bir şu helikoptere bakalım. Nereye gidiyor? Bayağı gidiyor helikopter. Biz de pilotu görmediğimiz kaldı. Evet, her neyse. Bak fabrikaya bak birader. Cayır cayır fabrika var ama. Araba orada. Böyle bir fabrika manzaramız var. Yan tarafta gölet var. Gölete yatıracağım. Bir saniye. Ananı sikeyim, yılan mılan çıkmaz değil mi lan? Ananı sikeyim. Çok yılanlık ortam. Ha. Böyle de odalar var. Bir tane orada müşteri var, hatta çekmeyelim o yüzden. Bizimki private. Kimse görmüyor. Orada şey gibi oturmuş, çingene gibi. Biraz Saraburi'yi gezeceğiz. Adamlar nasıl temple yapmış amına koyayım. Diye. Saraburi'de Papu Tapınağı diye bir tapınağa geldik. Bu tarz bir ismi var. Tam söyleyemedim. Saçma ve futuristik, onu da söyleyemedik. Evet, söyleyemedik. Kelimeler listesini hemen sağ tarafa koyarız. Evet. Oo. Adamlar ne koymuş amına koyayım.
Çok sıcak birader. Tapınmaya mı gelinir bu sıcakta be ya? Klimalı yapsanıza şuraları. O tişörtüyle şeye geldik. Aa, bura bitmemiş. Not finished yet. Budalara koymamışlar daha buralara. Heh. Mermer kullanmışlar. AK Parti mimarisi, yemin ediyorum. Bak bunu da Hamza sikti. Bilen biliyor amına koyayım. Böyle bantlı geziyorsun. Arabayı da kilitlememişiz. Değerli taş maş bir şey de yok ama. Yamyamlar bırakıyor. I can come with short man. Bu ne oğlum? Bunlar Apple binası gibi şey yapmışlar. Tapınma yeri yapmışlar. Kedi köpek giremez. Alkol, sigara, loteri giremez. Loteri kendi. Mi kun me inside. Mi kun me inside. He? Mi mi? He? Şey.
Adamlar böyle bir şey yapmışlar. Göremiyoruz ki amına koyayım. Kıyak ortam. Kafeterya da koymuşlar oraya. Güzel ticaret dönüyor.